Evet, bugün sizlerle birlikte bu gördüğünüz sürpriz kutuyu açacağız. Toyshop'tan gelen kutumuz böyle kocaman. Şimdi açıyoruz. Makaslı şuradan başlayalım. Oy. Şöyle koyduk. Ee, fakat şurayı da açmamız gerekiyor. Makas yardımıyla şuradan kesebiliriz. Evet. İlk de makas varmış diyorum yani. Ee, wow, bir şey çıktı ama göremedik. Şunu açsam, şunu da açmam gerekiyor. Evet. Dev kutumuz geldi. Çok güzel. Arkasında arkasında LOL Remi yazıyor. Bir sürü tür var. Buradan açın diyor. Ama biz bir tanıyalım. Kendisi bu kızımız. Müzik çalıyor. yirmi beş sürprizi var. Açma yeri burada. Çok güzel. Ve burada da küçük kardeşimiz var. Evet, açmaya başlıyoruz o zaman. Nasıl açacağız? Bant falan var mıymış? Bakalım. Hem de ne kadar varmış. İlk önce o bantlarını açmamız gerekiyor. Doğru biliyorsam. İnşallah doğru yapıyorduruz şu an. Bantını açtım. Şimdi şuradaki bantını da açarsak artık O M G'ye kavuşabileceğiz. Şöyle ben buradan açtım ama yani doğru bir şey mi yapıyoruz bilmiyorum şu an. İnşallah. Şöyle. Nereden açacağız? Evet. Buradan açacağız ama şuradaki şeyleri abo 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 çıkıyor çıkıyor çıkıyor. Ah, kutu gidecek. Şuradaki şeyi çıkarmak için biz nasıl yapacağız? Ha.
Nasıl yapacağız ya? Eyvah, çok kötü bir durumdayım. Nasıl açacağız? Allah. Makası kutuyu kesmeden şuradaki ortadaki bantı. Evet, işte bu kadar. Yes yes yes. Sonunda kutuyu açabildik. Hi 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 hi. Hi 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 hi. Sabırsızlar.
Ben gidiyorum.
Evet, şimdi buradan böyle açtık. Ne oldu, bir şey çıktı mı? Çıkmamış. Ama kutusundan yavaş yavaş çıkardık. Kutusunun en sonunda bir sürpriz var. Ay düştü. Şöyle dursun. Kılavuzu bayağı büyük. Burada arkadaşı, sürprizleri bunların içinde. Stop falan. Şimdi birinci sürprizini alalım. Ay ay. Şöyle kutuyu şunu da açalım. İlk bunu alalım. Bunda nedense yer bırakmışlar. Bunda bırakmamışlar. Bunu zor alacağız. Şöyle kutuyu çevirerek almayı denedim. Olmadı. Evet, devam ettik. Hangisiyle başlayalım dersek küçükten başlanır. Şöyle. Bunları kaybetmeyeceğim ben. Wow, spor ayakkabıları muhteşem. Ve bunu da böylece katlayıp koyacağız. Spor ayakkabıları güzelmiş. Ama sürprizleri de var burada. Neleri var, neleri neleri. Abo, ilk bizim önümüze gözlüğü çıktı. Eşyaları. Aa, şeyleri varmış. Kol eldivenleri. Küpeleri. Ve ayrıca lap, laptopu. Çok güzel.
Bacağı yok. Ama çok güzel bir saati var. Saat. Ve kolye. Evet. Oh yeah. Çok güzel şeyleri varmış olduğunu gördük. Ama biz şimdi bu eşyaları böylece koyalım. Çünkü açacağımız bir kutu var. Şöyle. İşte bu. Hmm. Şurasını tam şimdi buradan böyle çekmemiz ve çıkması gerekiyor ama neden çıkmıyor? Çünkü bunu alacağız biz. Evet, bunu alacağız. Bunu çıkaracağız. Ama bu da çıkmıyor ki yani. Evet, şimdi çıkardık açarak. Of, C D de ağırmış ya. Ben bu kadar ağır olacağını düşünmedim. Takarak neymiş göreceğiz. Evet, taktık ki. Evet, şimdi kutusunu açıyoruz. Bebeğimizi alıyoruz. Bak bak. Çok güzel. üç adet kıyafet bebeğimiz. Bir sürü sürpriz tarak var. İlk olarak şunu kompleden çıkaralım. Bu da çıktı. Neden çıktığını biz de bilmiyoruz. Hoppala. Böyle çok güzel açılıp kapanabilen bir kılavuzumuz var. Kılavuz değil de dergimiz. Şöyle ilk önce şu elbiselerini bir alalım bebeğimizin, ama nasıl alacağız? Hmm. Arkada bir şey var. Evet, bant. Bant olduğunu herkes biliyordu zaten. Evet, bir de bu var. Onu. O engellemiyor bizi. Yeter ki bunlar alınsın. Hop hop. Takıldı bir de. Şu ikisini al aldık. Bir de bunlar da ikisi böyle yapışmış. Elbiselerini kesmeyeceğiz. Sadece şu aradaki bağlantıyı keseceğiz. Yoksa elbiseleri daha kötü şekilde açılımı yapabiliriz. O.
Şimdi bunu da almaya devam edelim biz. Aldık bile. İlk olarak en küçükten başlayalım. En küçük bunlar. Bundan başlayacağım ben. Evet, kaldığımız yerden devam edeceğiz. Şu askılığı çıkarıyorduk biz en son. Nasıl çıkacak? Çıkacağını biliyoruz ama dikkatli olmaya çalışıyorum artık, yırtılırsa ne olacak bilmiyorum. Heh, evet çıkıyor. Şuradan çıkmak üzere dedik. Çıktı. Evet, böyle çok güzel harflerle şeyimiz var. Elbisesi çok güzel. Gerçek halkalar yapmışlar. Ben ilk olarak eteğini çıkarmak istiyorum. Gerçek cepli. Evet, gerçek cebi var. Sanırım içine bir şey sokabiliyoruz. Bir de böyle askılığımız. Fakat nasıl çıkaracağız onu bilmiyorum. Tamam, üstten çıkaralım. Alttan çıkarması zorsa biz de üstten çıkarırız. Hop hop. İşte çıkardık. Çok şirin. Üst ve alt. Evet, tabii bu göbek açık sanırım. Şimdi son iki tane paketimiz kaldı. Bu paketlerden bunu açalım. Ve buna bir şey çıktı, çok güzel. Bu direkten çıktı ama neden öyle yapmadık biz diğerine de? Kendisi birazcık şeymiş. Yapamamışlar ama. Tamam, biz seni çıkaracağız oradan. Sadece birazcık direkten çıkardık zaten. Çok güzel kapşonu var. Böyle detayları. Arkasından böyle kola gidiyor. Bir, bir kolu kot, bir kolu böyle süslü diyelim. Ceketi çok güzelmiş. Fakat asıl biz elbisemize gelelim. Hayır hayır hayır. Elbise değilmiş, elbise diyorum. Pantolon mudur? Artık neyse. Hadi bakalım biz şunu şuradan sokalım. Arkadaşlar, gördüğünüz en güzel şey olabilir. Çok güzel bir şeyi var.
Pantolonu böyle yeşilli zincir detayı var. Ve ayrıca şuraları gerçek. Oraya istediğin bir eşyayı koyabilirsin. Nes koyabilirsiniz yani. Bu cepte, bu cep de gerçek mi? Evet, bu cep de gerçek. Çıt çıtlı bir böyle açılıyor, kapanıyor. Şimdi açmamıza devam edelim biz. Sıra geldi buna. En son bebeğimizi açacağız. Çünkü en heyecanlı kısmını en sona bırakacağım ben. Ah. İlk olarak sanırım onu açmamız alttan olacak. Evet. Şöyle. Biz bunu en iyisi yardımla çıkaralım. Evet, şimdi çok vakit kaybolmaması, kaybetmemek için bebeğimizi, eşyalarını falan önceden açtık. Şimdi ilk olarak size bir özellik göstereceğim. O M G'nin burasını okuttuğunuzda O M G'lerin müziklerine daha kolay ulaşabilirsiniz. Sonra eşyalarını şimdi tanıtacağım sizlere. Bebeğimiz çok güzel bir e, mayosu diyelim. Mayosu var. Üstü ve altı uyumlu. Gayet güzel. Ruju falan çok iyi. Çok iyi diyemedim heyecandan. Saçları ipten ama ip gibi de çok güzel. Gerçekte de ip. Şöyle arkasını gösterirsek. Arkasında böyle bu çıt çıtlıymış. Onu bilmiyordum. Bu nasıl çıkar onu bilmiyorum. Onu bir şekilde çıkarırız. Şimdi böyle düz çevirdiğimizde ojeleri böyle kırmızı, kırmızıya, pembemsi kırmızı, fosforlu bir şeyler. Artık ne olduğunu bilmiyorum. Şimdi evet, şöyle çok güzel. Evet, şimdi biz buraya geçelim. Bunu yapmamız çok kolay. Çünkü yapımı zor değil. Eğer siz yapımını bilmiyorsanız ya da unuttuysanız kılavuzunda büyük ihtimalle vardır. Ki var. Evet, bunu neden buraya geçiremedik? Geçirdik. Geçiremedik deyince her şey oluyor. Hmm. Evet, buraya böyle oturabilir. Evet. Oturabilir ama. Evet, oturabilir. Sanki bir tane daha tutacak parçası olmalı.
Evet, neyse o da bir ara çıkar bir zamanlar. Neyse, belki de bir yere saklanıyordur. Saklanmaz. Evet, biz şimdi O M G'mizi giydirelim mi? Size özel. Evet işte ne böyle altın rengi bir tarağı var. Kot pantolonu üstü, eldivenleri, şöyle kol eldivenleri, kolyesi, altın küpeleri, ayakkabıları böyle çok güzel pembe topuklu, beyazlı, mavili, sarılı, siyahlı, pembeli, çok güzel şekilli. Gözlüğüne geldiğimizde gözlüğü böyle nasıl diyeyim kod okutma şeyi gibi pembemsi bir gözlüğü var. Sonra burada saati var. Koluna takılabilir. Burada açılıp kapanabilir. Laptop. Şöyle. Böyle. Askıları üç adet askısı var. Gömleği var çok güzel. Kafasına burası sığar diye düşünüyorum. Çok güzel bir pantolonu var. Zincirli. üç adet kıyafeti var dediğim gibi. Burada güzel bir açılıp kapanabilen. Sıra geldi buna. Size çok özel bir şey göstereceğim. Şarkı. Ve nasıl kapanır onu anlatacağım. Şöyle bunu böyle kapanıyor. Şuraya bastırınca, takınca döndürüyorsunuz. Açılıyor sanırım. Öyledir. Böyle çok güzel. Çok güzel bir C D'si var. Pembe. Plağı var. Arkadaşı var. Kendisinin arkadaşı. Arkadaşı olunca müzikleri birleşiyor. Remix O M G. Kendisi böyle Honeylicious bal gibi demektir. Pembe, mavi bir şey kartonun üzerine resmi yap kopyalanmış. Çok güzel burada Bu da D J pick-up'ı. Böyle çok güzel resimlerle süslemişler. Açılıp kapanabilen hediyeleri buraya koyuluyor. Eğer yer bulamadıysanız mesela atıyorum oyuncaklarınızı buraya da koyabilirsiniz. İlla kutu koymak zorunda değilsiniz. Ee, böyle C D'sini çıkarıp kapatabilirsiniz. Biraz da dışını tanıyalım. Dışı arkası siyah, buradan açılıyor. Ondan sonra böyle şeyleri var. Remix yazıları, plak resimleri. Evet. Videomuzun sonuna geldik. Ürünümüzün son parçaları. Kanalıma abone olmayı unutmayınız.